Olur bir şey değil. Yani devlet kendi kalbine silah sıkıyor, ayağına değil. Tamamen kendini yok etmek için Türkiye'ye böyle zulümü yapıyor. Olur bir şey mi bu?
Yaşlı kadın gözyaşlarını tutamadı. Çelik bariyerlerin arkasından öylece baktı. Cümlelerse boğazında düğümlendi. Bank Asya'ya yapılan geçici yönetici atamalarına gözyaşlarıyla tepki gösterdi.
Siz gözyaşlarınızı tutamıyorsunuz.
Tutulacak ki zaman mı evladım? Ancak gözyaşlarıyla bunları temizleriz. Yoksa bunlar temizlenecek bir azap değil.
Vatandaşlar Bank Asya'ya yönelik operasyonu protesto etmek için bankanın genel müdürlük binası önüne geldi. Çalışanlar yine Bank Asya Genel Müdürlüğü'ne kimliklerini göstererek girmek zorunda kaldı. Polis nezaretinde iş yerlerine giriş yaptılar.
Bank Asya Genel Müdürlüğü'nün çevresindeki yoğun güvenlik önlemleri devam ediyor. TOMA hazır bir şekilde bekletiliyor. Çevik kuvvet ekipleri sevk edilmiş durumda. Bank Asya'nın bulunmuş olduğu caddede çelik bariyerlerle kapatıldı ve vatandaşların da bu caddeyi kullanması hala yasak.
Bankanın genel müdürlüğü önündeki kalabalık her geçen dakika arttı. Genci yaşlısı yediden yetmişe herkes yine oradaydı.
Anadolu insanının açmış olduğu bir bankayı hükümet, devlet bütün gücüyle hukuksuzca kapatmaya çalışıyor. Bu zulmün karşısındayız.
İslami bir katılım bankası devlet yetkilileri tarafın, tarafından batırılmak isteniyor.
Onlar batırın diyorlar, biz de para yatırmaya geldik. Sonuna kadar bankamıza sahip çıkacağız Allah'ın izniyle.
Ellerinde Kur'an-ı Kerim ve cevşen olan vatandaşlar dualar etti.
Biz sadece Hazreti İbrahim'e su taşıyan karınca misali buradaki herkesle safımızı belli edip şu yapılan zulüm karşısında aklı, ruhu, kalbi selim olan insanların hallerimizi anlamasını istiyoruz. Başka da hiçbir şey demiyoruz. Yarın sırat-ı müstakimde her şey ortaya çıkacak. Ama çıkmadan idrak etsin insanlar.
Minik destekçiler de vardı. İşte onlardan biri üç aylık Betül bebek. Annesi onu da yanında getirdi. Genel müdürlüğün önünde bunlar yaşanırken banka şubeleri yine doldu taştı.
Yapılanlar bir zulüm. İnşallah bunu da atlatacağız. Görüyoruz insanlarımız elhamdülillah herkes para yatırıyor. Elimizde ne varsa Allah'ın izniyle gelip hepsini buraya yatıracağız.
Vatandaşlar da öyle yaptı. B D D K'nın Bank Asya'ya geçici yönetici atamasının ikinci gününde yine para yatırmak için banka gişelerinde para yatırma kuyruğu vardı. Kalabalığa gişeler yetmeyince ek gişeler açıldı.
Paramızı yatırdık çok şükür. Allah var gam yok diyoruz. Bankamızın arkasındayız. Allah'ın izniyle hiç de bir şey olmayacak.
Bu arada Bank Asya'nın ortakları T M S F ve B D D K'ya ihtarname yolladı. Banka ortakları ilgililer hakkında suç duyurusunda bulunacak.